Şu an itibariyle resmi vaka sayısı iki bin altı yüzün üzerinde, ölenlerin sayısı ise yüz dört.
Tüm İngiltere mi?
Ama bu yüz dört kişinin e, otuz altısı Londra'da yaşıyordu. E, Hakan, Londra'da şunu da belirteyim hemen. Londra'da hayatını kaybedenler arasında bir de Türk vatandaşı bulunuyor.
Hmm.
elli bir yaşında Kahramanmaraş'ın Gözpınar köyünden e, Hayri Örgönül diye bir e, vatandaşımız korona
Hayri Örgönül.
Hayri Ergönül, pardon Hayri Ergönül koronavirüsünden hayatını kaybetti.
Ergönül.
İlginç bir hikayesi var Hakan. Ergönül e, on iki Eylül öncesi yaşanan Maraş katliamı olarak bilinen olaylardan sağ kurtulmuş.
Hmm.
Ancak annesi, babası ve kardeşini kaybetmiş o olaylarda ve İngiltere'ye gelmiş. Eh, Maraş katliamından kurtuldu ama Londra'da korona virüsüne yakalandı. Ne yazık ki bu vatandaşımız.
Hayat işte.
Evet, resmi e, vaka sayısı iki bin altı yüzün üzerinde dedik ama resmi olmayan rakamın elli beş bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Çok büyük bir rakam bu. Ee, okullar yarından itibaren tatil ediliyor. Ee, Premier Lig'de futbol karşılaşmaları zaten tatil edildi. Ee, Hakan, İngiliz ordusu hazır hale getirildi. Yani yakında hiç alışık olmadığımız şekilde sokaklarda postallı, üniformalı askerler görebiliriz Londra'da. Askerin e, sokağa inmesini son savunma hattı olarak niteliyor İngilizler. yirmi bin asker hazır kıta durumunda bekliyor şu anda. E, ve bu özel güce bir de isim bulmuşlar, isim koymuşlar. Koronanın e, bilimsel adı olan Covid'den yola çıkarak Covid destek gücü diyorlar bu askeri güce. Şimdilik e, bu askerler ne yapacak? E, lojistik destek sağlayacaklar. Hastaların e, otellere, askeri kışlara ve hatta savaş gemilerinde tedavi edilmesinde lojistik sevkiyat gibi görevler üstlenebilecekleri e, söyleniyor. E, evet Hakan,
Metin, alınan önlem neydi? Ben yani İngiltere aslında ilginç bir önleme gitmişti. Ee, bildiğim kadarıyla gençler sokaklarda kalsın, altmış yaşın üzeri çıkmasın. Gençler bu hastalıktan daha az etkileniyor ve virüse karşı bağımlılık kazansın. Gelecek nesiller bu virüse karşı bağışıklık kazanarak sağlıklı bir şekilde hayata devam etsinler diye. Bu proje tuttu mu sence?
Şimdi şöyle çok değişik bir strateji, strateji benimsedi gerçekten de diğer tüm ülkelere kıyasla.
Evet evet çok farklı.
E, e, sürü bağışıklığı dediler buna. E, bu stratejiye göre nüfusun en az yüzde altmışına virüs bulaşacak. İnsanlar bu virüsü yenecekler doğa ve yendikleri zaman doğal bir bağışıklık e, geliştirecekler. E, bağışıklık geliştikçe de virüs her insandan insana bulaştığında daha zayıf hale gelecek. Ama bu arada yaşlılar ve sağlık sorunları olan insanlar ne yazık ki ölebilecek. Evet, Başbakan aynen Boris Johnson aynen böyle açıkladı İngiltere'nin stratejisini, yani ölen ölür, kalan sağlar bizimdir şeklinde açıkladı. Tabii bu çok büyük tepki aldı Hakan. Bilim adamları hükümete siz manyak mısınız, dalga mı geçiyorsunuz? Daha önce denenmemiş e, bir şeyi milyonların hayatıyla kumar oynayarak mı deneyeceksiniz diye yerden yere vurdular. Bunun üzerine hükümet
Kumar tuttu mu? Peki bu kumar tuttu mu sence?
e, yani rakamların bakın e, aslında hep resmi rakamlar açıklanıyor Hakan. Yani e, Sağlık Bakanı bile resmi rakam var diyor, bir de tahmini rakam var diyor. Düşünebiliyor musun? Resmi rakam iki bin altı yüzün üzerinde, tahmini rakam elli beş bin. Yani arada uçurumlar var. Ee, onun için tuttu mu tutmadı mı şu aşamada söylemek çok zor. Ee, ama e, gelen tepkiler nedeniyle hükümet birazcık, yani ilk önce sanki böyle her şeyi kaderine bırakmış gibiydi. Şimdi birazcık hare- hareketlenir gibi oldu. En azından test sayısını arttırdılar. Solunum cihazı sayısını arttırdılar ama hala yeterli sayıda yatak yok, yoğun bakım ve solunum cihazı yok İngiltere'de. Ve senaryolar var Hakan, e, değişik senaryolar var. Her, her ne kadar bunlar e, komplo teorisi olarak görülse de insan düşünmeden edemiyor. Bildiğin gibi İngiltere'de e, yaşı yetmişin üzerinde olan büyük bir nüfus var. E, bu insanların e, emekli maaşları ve e, zor durumda olanların devlet tarafından bakımı e, ekonomi üzerinde büyük bir külfet. Acaba Boris Johnson bu fırsattan yararlanıp bu külfetten kurtulmayı mı amaçlıyor diye düşünenler de var. Hatta bu işi,
O kadar acı, acı acımasız olamaz herhalde ama yani tabii ki bu spekülasyonlar da olur.
yani insanlar konuşuyorlar, bunu söylüyorlar. Kesin böyledir diye diye inananlar da var. E, hatta IŞİD bile ko, e, korona nedeniyle terörist faaliyetlerini e, durdurarak e, Boris Johnson'dan daha fazla önlem <laughs> aldı diyenler bile var Hakan.
Anladım. Siz ne yapıyorsunuz?
Julia, sen e, evde çoluk çocuk, ço- aa, çoluk çocuk gitti sende. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Hakan, biz evde evde kendi kendimizi izole etmeye çalışıyoruz.
Home office herhalde.
Tabii mümkün olmadığı, olduk olmadığı sürece, e, gerekmediği sürece dışarıya çıkmamaya çalışıyoruz ama e, mümkün değil. Değil. Yani e, en azından e, süpermarkete gitmek zorundayız. E, e, en azından haftada iki üç kez. Ve insanlar e, süpermarkete akın ediyorlar Hakan. Yani salgın korkusu hızla tırmanırken e, anlaşılmaz bir şekilde en çok da tuvalet kağıdı satın alıyorlar. Evet,
Burada da öyle. Burada da öyle. Herkes ona bir takmış kafayı.
evet konserve, yiyecek, makarna da alıyorlar ama en çok <laughs> tuvalet kağıdı alıyorlar. Kimse de buna mantıklı bir açıklama getiremiyor. Espriler bile yapılıyor. Virüs ağızdan veya burundan giriyor vücuda, vücuda, oradan değil diye <laughs> dalga geçiyorlar tuvalet <laughs> kağıdı stoklayanlarla.
Metin peki şey Piccadilly, Oxford Street falan oralar nasıl, bomboş mu? Bizde mesela Taksim, İstiklal bomboş.
Evet, Lond evet Hakan, sen Londra'yı bilirsin. E, Piccadilly, Oxford Circus, Covent Garden e, bölgesinin normalde ne kadar kalabalık, iğne atsan yere düşmeyen bir yer olduğunu bilirsin. Bugün orası
Metin bu arada bak ben de makarna yapıyorum ha. En kolayı bu.
<laughs> Bugün orası tam bir hayalet kent.
<laughs>
Yani e, az önce görüntülerini gördüm Covent Garden'ın. E, evet, turistlerle kaynardı normalde.
Covent Garden hem de. Oo.
E, hayalet bir kent haline dönüşmüş durumda. E, Londra'nın merkezinde birçok yer öyle. İnsanlara insanlara sürekli gerekli olmadıkça sokağa çıkmayın diye çağrılar yapılıyor. Başbakan Boris Johnson her gün Downing sokağındaki ofisinden e, televizyonlara çıkıp e, bu duruma alışacağız, e, başka çare yok e, diyor. E, insanlar da bu çağrılarla iyice e, endişe ve korkularını büyütüyorlar ve mümkün olduğunca dışarıya çıkmamaya çalışıyorlar.
Metin, işi latifeyle bitirelim. Az önce bana bir tane böyle WhatsApp'tan espri geldi. Fenerbahçe bir şey yayınlamış. Sen de benim gibi hasta Fenerlisin biliyorum. Evde kal diye. <laughs> Fenerbahçe böyle bir şey yayınlamış. Altta da biri cevap vermiş. Zaten yüzünüz yok ki dışarı çıkmaya <laughs> niye? Biz Fenerliler evde kaldık galiba. Bu da bize yaradı. Bir de lig tamamen iptal olursa daha da mutlu olacağız herhalde.
Evet, bize ancak liglerin iptal olması temizler Hakan bu saatten sonra. E, ve ama bence iptal edilmesi de gerekli yani. E, yani en azından iki ay falan tatil edilmesi gerekli. Ondan sonra da nasıl bir karar alınır bilemiyoruz. E, yani Premier Lig'de böyle, böyle bir karar alındı. E, İspanya'da, İtalya'da e, her yerde tatil edildi yani ligler. Bizde de edilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Peki o zaman tüm Fenerbahçeliler başta olmak üzere insanlık alemine geçmiş olsun. Öpüyorum seni. Kendine iyi bak.
Sen de Hakan.